Senden öncesi var elbette, sonrası da olur muhtemelen ama bu sızı dinmez. Hadi gel bak içme uçurumdan daha derin, öyle bir iz ki bıraktın kolay silinmez. Senden öncesi var elbette, ah sonrası da olur muhtemelen ama bu acı dinmez. Hadi gel bak içime uçurumdan daha derin, öyle bir iz ki bıraktı kolay silinmez. Özlemim gökyüzü kadar uçsuz bucaksız. Özlemim tuzdan çok topraktan telaşsız. Ne önemi var unut gitsin kim haklı kim haksız. Aman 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 vermez özlemim gökyüzü kadar uçsuz bucaksız. Ah özlemim tuzdan çok topraktan telaşsız. Ne önemi var unut gitsin kim haklı kim haksız. Aman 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 aman.